Adresimiz Didim Efeler Mahallesi. Pazar demiyoruz, hafta sonu demiyoruz, yağmur demiyoruz, tatil demiyoruz, çalışıyoruz. Kader de gayrete aşıktır. Mevlam da bizim rızkımızı, emeğimizin mükafatını umarım verir. Sizlerin desteğiyle, duasıyla. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Söz konusu evimizin fiyatı on dokuz milyon beş yüz bin T L. on dokuz milyon beş yüz bin T L. Denize de iki kilometre uzaklıktadır. Denize iki kilometre uzaklıkta. Bu evi farklı kılan emsal evler var idi ancak onlar gerçekten satıldı. Günün birinde gelirseniz yerinde siz de gösterir, görürsünüz, vakıf olursunuz. Bunun zemin katında ayrı mutfak var, zemin katında bir oda var, salon var. Birçok ev vardı ayrı mutfaklı ancak onlar gerçekten satıldı. Özellikle son on on beş gün sanki bizim insanlarımız ya da müşteriler hepsi anlaşmışlar, birden satıldı. Durduk durduk ağladık kimse almıyor diye birden bir geldiler, pir geldiler. Buna emsal evlerin gerçekten hepsi satıldı. Günün birinde gelirseniz görürsün, alanlara e, hayırlı olsun, keyfini çıkarsınlar, sağlıklı, mutlu, mesut, huzurlu bir sürü güzel şey ne varsa hepsini olsunlar. Ev köşe başı detayını unutmayın. Drone görüntüsünü azıcık da olsa gösterdik. Bu taraf doğu cephe, üst taraf kuzey cephe. Dört tarafı açık. Araç park yeri için düşünülmüş. Bir araçlık park yeri burada. Buradan da ileride çelik kapıya giriliyor. Tek başına müstakil denize iki kilometre, arsası üç yüz on metrekare. Ondan sonra havuza doğru gidiyoruz. Genelde ben köşe başı detayının farklılığını söyleyince, farklı, daha keyif alacağını söyleyince insanların, insanlar da o arayış içine girmişler. Ama bütün evlerin köşe başı olacağı diye bir şey yok yani. Bazı evler köşe başı oluyor. O yüzden gelirseniz eğer bu standartlarda bir köşe başı ev arayışınız olursa bu alternatifsiziz. Bu alan arkadaşlar salon ile mutfağın ortak kullanım alanı. Bakın üstü de kapalı, havuz başında. Bunu böyle beyan ettik. Peki köşe başı nedir, sen öyle pof pofluyorsun, renklendiriyorsun? Arkadaşlar bu köşe başı olmasaydı bu duvar bizim komşu ile ortak duvarımız olurdu. Bakın diğer taraf açık, komşu yok. Allah kimseyi komşusuz bırakmasın. Bu taraf yine komşu yok. Bakın arka taraf bir komşu var, diğer tarafta bir komşu var. Eğer ki hani ara arsa olsaydı sadece bir tarafı yol olurdu. Bunun iki tarafı yol. Havuzumuz da burada. Suyun rengi, suyun huzuru, su gibi aziz ol derler ya, su gibi. Evet arkadaşlar burası da havuzumuz. Bahçe duvarları korunaklı, yüksek. Onu da beyan edeyim. Ve araç otokapısından gelmiştik ya, bir tane kapımız da burada. Yani buna emsal evler oluşacak evler nerede var? Bir tane on sekiz on sekiz yedi yüz elliye var. Çok güzel o ev. Mutfağı açıktır. Bir tane on dokuz yedi yüz elliye var. Köşe başı değildir. Yani bunun şu anda ne diyebiliriz? Eli kulağındadır. Ben eli kulağında deyince gerçekten hemen eli gerçekten kulağında oluyor. E, satılıyor. Biz de kütüphane gibi insanlar bizi izliyor. İşte eğer yer iyi değilse iyi oluyor, ifşa oluyor. O anlamda onu da beyan ettik. Havuzun etrafında dolandık, durduk. Bu tarafı da gösterelim. Yani ben bazı videolarda diyorum ya, işte bu inşaatın sahibi inatçı diyorum. İnat deyince öyle ahlaki anlamda değil. İşini inatla en iyisini yaparım diyen tipler. O anlama getiriyorum. Durum bu. on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Dediğim gibi evler var, yok değil. Ancak köşe başı ayrı mutfak, zemin katta oda, arsası da iki yüz kırk, iki yüz otuz, iki yüz metre istemiyorum derseniz bu ev çok güzel. Ama beş yüz metrekare arsa içinde ev istiyorsanız onlar da işte yirmi üçe de var, yirmi beşe de var. Onlar da rakamları yüksek. Yok kardeşim benim e, param az, yedi liraya da ev var. Yani var da var, parantezi açıp sizi yormayın ve çelik kapımızdan evimize merhaba dedik arkadaşlar. Çok uzattıysam kusura bakmayın. Ronay merhaba ev, merhaba ev. Şimdi burada zemin katta bir oda var. Burası ayrı mutfak, bu taraf salon. Bakın üç göz burada. Bu taraf merdivenden yukarı çıkılıyor. Burada da bir banyo var. Ev full akıllı bir evdir. Yani akıllı deyince konuşmuyor. A, B, C, Ali gel okul açıldı yazmıyor. Yani işte akıllı demişler. Ve birinci banyomuz bu. Hilton dolap vesaire işte gö- size göstermeye çalışıyoruz. Durum bu arkadaşlar. Birinci banyoyu gösterdik. Ev full akıllı dedik. Akıllıdan kasıt işte telefonunuza indireceğiniz uygulama ile yurt içinde yurt dışında evinizi izleyebilirsiniz, komuta edebilirsiniz. Zemin kattaki odamız bu. Elektrik soketleri çok. Çok fazla elektrik soketleri konulmuş. Merkezi klima sistemi var. Merkezi klima sistemi deyince ne olur? O klima üniteleri var ya, üniteler dışta görüntü, yani görüntü kirliliği yapmasın diye çatıda toplanıyor. Bu sürgülü kapıdan da mutfağa giriyoruz. Sonra salonu göstereceğiz. Mutfağımız bu. Bu mutfaklarda neler var? Mutfaklarda kaçak su olursa kaçak su sensörü var. Elektrik, e, kaçak elektrik sensörü binanın genelinde var. İşte öyle de bir durum. Burası mikrodalga yeri. Burada da bir terek vesaire, işte bunlar çok amaçlı, hem süslü hem güzel duruyor. Mutfaklar lake mutfaktır. Bu çimson tezgahtır. Ankastra yeri mutfakta yukarıya kadar çıkıyor. Burası yıkama yeri, burası bulaşık, burası da şişman buzdolabı. Şişmanlara selam, şişman buzdolabı da bu. Mutfağı da çözdük. Bir geri git bu alanı göster. Mutfaktan çıkınca nerede zaman geçireceğiz, kamera alanı nerede vesaire. Evet arkadaşlar bakın kameralar var, ağlar var, kameralar takılıdır.
Isıtma şekli kalorifer peteklerinin altyapısı var. Klima üniteleri var. Sonra bir bakayım bunu açalım. Panjurlarımız hepsi var. Evet, mutfaktan çıktık. Bir çekirge de burada bizi karşılıyor. Hoş geldin dedi. Burası da salonumuz arkadaşlar. Salon da bu. Salonu bir de böyle yapayım. Bir de Ronay Bey şöyle buradan bir göstersin. Eğer günün birinde gelirseniz bu standartlarda bir ev alacak olur iseniz alacağınız ev budur. Bakın gerçekten yani diğer evleri de gösteririz. Bir ev değil ama bu ev yani bu ev e, eğer bu rakamlarda bir ev alırsanız bu standartlarda budur. Ama ben yedi milyona ev istiyorum derseniz onlar da var. Ama Hisar Mahallesi'nde de güzel evler var. Ama bura ayrı. Burayı gösterdik, salonu gösterdik, mutfağı gösterdik, odayı gösterdik, banyoyu gösterdik. Bu alanda kullanışlı bir vestiyer arkadaşlar. Bakın vestiyer de burada. Merdiven sandıklı merdiven. Hem üstten merdiven var hem alttan var. Bu vestiyerde kullanışlı. Basamaklar galaksi simli granitler. Basamaklar daha rahat. Normalde mimarlar bunları on yedi santim yüksekliğini çiziyor. Bizimkiler daha rahat olsun diye daha rahat. Böyle teyzeler yavaş yavaş çıksın evladım. Neyimde ne var, dizimde sıkıntı var. on beşe indirmişler. Meyilli bir yolda yürür gibi ninnoş anneler çıkar. Sonra merdiven kovasını göstereceğiz. Sonra üç odamızı göstereceğiz. Sonra da gelip alacaksınız. Ki birileri alıyor. Ve arkadaşlar merdiven kovası da bu. Merdiven kovası da bu arkadaşlar. Evet. Merdiven kovası da bu. Şimdi bu banyoyu da göster Ronay Bey. Bu işte nasıl bir şey? Nasip, kısmet. Şimdi çocuklar üniversiteye giriyor. Bakın biri Türkiye birincisi oldu. Biri ilk yüze girdi. Biri ilk beş bine girdi. E, iki milyon kişiye e, dereceye giren, iki milyon arasına giren çocuk da der nasıl olur ya? E ama çalışmış adam yani ne bileyim birinci olmuş, sen de olsaydın. Bu evler de ben tanıtıyorum ya. Ne demiş? O, o labirentlere girmeyin. Başka bir yere gider. Yani biraz sokak bitti, çıkma sokağa girdim konuşunca. Yani her evin bir alıcısı var. Her kitabın bir yazarı var. Her yükü kaldıran bir adam var. O yüzden kim alıyor? Alan alıyor. Ve arkadaşlar burası da etti ikinci oda. İçinde de banyosu var. Banyoyu da gösterelim. Sonra o mutfağı gösterelim. Sonra bu odayı da göster. Ondan sonra da üçüncü odayı göstereceğiz. Sonra Ronay Bey'le. Ronay de ne oluyor? İşte onun da işi zor. Üçüncü oda bu. Sınavlara hazırlanıyor. Telefonu alacağız ondan. Durmadan ders çalışacak. Ne kadar matematik, felsefe varsa hepsini okuyacak. Bu da etti size üçüncü oda muhterem arkadaşlar. Can gel bu balkonda göster Ronay. İsimleri karıştırıyorum. Evet.
Ve burası da arkadaşlar bu odanın balkonu, gösterdiğimiz odanın balkonu, L balkon, binanın dışı çok güzel. Gerçekten harikulade. Harikulade. Evet, şimdi diğer harikuladeyi gösterelim. Hacı abi sana da selam, Aksaray'a selam. Ondan sonra yenge hanıma da selam. İnşallah yarın gelirsiniz. Burası da dördüncü oda. Kaç dakikadır evi tanıtıyoruz? on dakika. Arkadaşlar ev güzeldir. Ne doğan güne hükmüm geçer ne batan güneşe. Hayat pahalıdır. Gerçekten pahalı. Ee, zor. Geçen ben bir yerde denk geldim. Bizim Ticaret İl Müdürlüğü'nde, bakanlık denetimli Ticaret İl Müdürlüğü'nde insanlar ne yapıyor? Ee, işte bazı fiyatlara itiraz ediyor, berbere itiraz ediyor, bir şeye, taksiye bir şey. Adamlar da gördük ya, biri diyor ki e, yani ben hani buna resmi kurum, biri bir berber bir İngiliz tıraş etmiş, yetmiş sterlin para almış. Onlar da muhtemelen ona iyi bir ceza yazmışlar, ellerine sağlık. Ahlak güzel bir şeydir ama yani gerçekten iyi olan her zaman kazanır. Biz evleri tanıtıyoruz ya, yani ben insanda bir utanma, bir saygı ya da bir şey, bir mahcup olur insan, bir hata yapınca başını ağır, ağrıtır veya bir yeri açık olursa özür dilerim der, kapatır gibi düşünün. Ki o doğuştan gelen, yani doğuştan gelen bir şey. İrsi mi diyeyim bilmiyorum. Ben de o evleri tanıtınca diyordum, ya hayat pahalı kardeşim. Ya bunları nasıl tanıtayım ya, uf. Emin olun hepsi aldı musmutlu. O yüzden her şey ev, beton bilmem ne de değil. Bu evler güzel. Almak zorunda da değilsiniz. Geçen ben ev tanıtıyorum ya. Biri diyor işte sen diyorsun ister al ister alma. Öyle demiyorum kardeşim. Ben ister al ister alma demiyorum. Diyorum bunlar fani şeyler. Yani bu beton, bu ev, bu bilmem ne için ağlamaya gerek yok diyorum. Ben yok diyorum. Ben işin neresindeyim, sen neresinde? Benim için hiç villalıymış bir şeyin önemi yok. Çünkü biraz sonra ölebilirsin. Bak başka bir şey gelir. O değiyor mu yani? Değiyor mu yani? Şimdi siz hiç kavga eden birinin iyi ki yaptım dediğini gördünüz mü? Hepsi pişman. Dünyada ülkeler bile savaş yapıyor. Kim diyor sonra pişman. O yüzden ılımlı, rahmani, güzel şeyler düşünmek iyidir yani. İyidir yani, bizim ülkemizde de bazı karışık şeyler oluyor. Kim mutlu? Herkes pişman. Herkes birbirine diyor sen yaptın. O yüzden iyi düşünmek lazım. Evler gelip geçiyor. Yani üstüme vazife değil. Bir içerik oluşturuyorum ya. İçerik oluşturuyorum ya. İçeriği uzatma babında E, büyüklerime saygısızlık yapmadıktan sonra, küçük çocuklara da örnek, kötü örnek olmadıktan sonra benim konuşmamın kime ne zararı var? İşte evime ekmek götürüyorum. Bak çocuk Rona okula gidecek, elinde tripodla. O da büyüyünce benim sorumluluğumu alacak. E geçen ben bulvardan gittim baktım bir tane Mercedes bir araba bulvara park etmiş. Yani yani çocuk bile oraya park etmez. Çocuk bile oraya park etmez. Adam park etmiş. E, ya trafik birbirine park olmayan yerde, seyir devam eden bir yerde adam kornalar çalıyor bir şey, adam bankadan çıktı geliyor. Ya insan madem sen yola biraz hızlı girsene ya arabanı. Böyle tabii saçını falan da uzatmış. Yani her saçını uzatan öyle değil, beyefendilerdir onlar. Ya dedim arkadaş hem suçlu insan biraz da üzülür der. Ben çabuk ya bak birileri bana bakıyor. Adam hiç kimse sanki ona bakmıyormuş, çok da mutlu. Yani o yüzden ben de büyük evleri tanıtınca al fiyat bu. Vallahi utanıyordum ama demek ki ben ancak utanmamla kalmışım. Herkes aldı musmutlu. Durum bu. Çok uzattıysam hakkınızı helal edin. Saygılarımla iyi günler.